Selam herkese. Gerçel sayılar kümesinde tanımlı ve sürekli bir f fonksiyonunun türevinin grafiği verilmiş. Buna göre e, bu üç tane yargı verilmiş, hangileri doğrudur diyor. Şimdi türev grafiğini grafiğe bakarak türev fonksiyonunu bir yazalım. F üssü x e, dörde eşit ne zaman x sıfırdan küçük olursa, eksi bire eşit ne zaman x sıfırdan büyük olursa. Şimdi e, bu fonksiyon sürekli bir fonksiyon olduğuna göre e, sıfır noktasında da fonksiyon ne olacaktır? Tanımlı olacaktır ve bir e, limit değeri e, olacaktır sıfır noktasında da. Yani şunu yazabilirim ben. Yani e, limit x giderken sıfıra e, fx bir limit değeri vardır ve buna c diyelim biz. Şimdi ben e, türevin e, türev fonksiyonuna bakarak f fonksiyonunu yazmak istiyorum. Nasıl yazacağım? E, neyin türevini alırsam dört olur. dört x artı ne diyelim, k diyelim buna. Ne zaman x sıfırdan küçük olursa, e, sıfırdan büyük olursa da e, neyin türevi eksi bir olur? Eksi x artı e, t diyelim buna da. X büyüktür sıfır olursa. Eğer x sıfıra eşit olursa da c'ye eşit oluyordu. Eğer x sıfıra eşitse. Şimdi bu fonksiyona bakarak şu yorumları okuyalım. Diyor ki f fonksiyonu x eşittir sıfırda yerel bir maksimumu vardır. Şimdi f, e, bunu, buraya bakarak da karar verebiliriz. Sıfırdan küçük değerler için pozitif, büyük değerler için negatif değer almış. Yani artıdan eksiye geçmiş. Dolayısıyla burada bir yerel maksimum değeri vardır. Doğru. İkinci türev fonksiyonu x eşittir sıfırda tanımlıdır. Şimdi x eşittir sıfırda fonksiyon tamam tanımlı ve sürekli ama x eşittir sıfırda e, birinci türevin tanımı var mı? Yani süreklilik var mı? Yok. Orada bir sıçrama yapılmış. Dolayısıyla ikinci türevde o noktada ikinci türevden söz edemeyiz. Dolayısıyla bu yanlıştır. E, f eksi iki, f eksi bir bakalım. F eksi iki hemen değerini yazalım. X yerine eksi iki yazdığımızda e, sıfırdan küçük olacak. Yani eksi sekiz artı k olacak. E, aslında şu sabitleri aynı alabilirdik. E, aynı fonksiyon. Şunları K K yapalım. Niye farklı sabit aldım hiç farkında değilim. E, f eksi bir, f eksi bir, x yerine eksi bir yazdım. Yine şunu verdim. Eksi dört artı k olacak. Çıkardığımda da k'lar birbirini götürür. Dolayısıyla eksi sekiz eksi eksi dört artı dört olacaktır. Eksi dört cevabını buluruz. Yani cevabımız ne olacak? bir ve üç. bir ve üç D seçeneği olacak.